Bir ünlü yerinde olmak istesen hangi ünlü yerinde olmak isterdin?
Ronaldo'nun.
Kimin?
Ronaldo. Cristiano Ronaldo'nun yerinde olmak isterdim.
Neden Ronaldo'nun yerinde olmak isterdin? Sebebi nedir?
Sebebi adam çok ünlü, çok spor, çok sevilen bir adam. Ondan onun yerinde olmak isterdim.
Peki bir süper gücün olsa neyi değiştirirdin? Dünyada ve hayatında ikisini de.
Dünyada hmm, bilemedim abi ya şimdi. Hayatımda neyi değiştirdim? Para problemimi değiştirdim. Onu değiştirebilsem onu değiştirdim.
Teşekkür ederim. Beşiktaş Galatasaray Süper Kupa finali nasıl sonuçlanır sizce?
Yani çok fazla berabere kalır düşünüyorum yani.
Berabere kalma ihtimali yok. Ee, Final olduğu için bir taraf kazanacak. Tahmin yürütecek olursan
Yani tahminin ya Galatasaray alır.
neden Galatasaray alır peki?
Yani ben Galatasaraylı değilim. Beşiktaşlıyım ama yani Beşiktaş çok fazla ş- çok oyuncular değiştiği için
Ee, Hazır olmadığını mı düşünüyorsun takımın?
yani çok goller yiyor.
Peki e, skor tahmini yapar mısın?
Skor tahmini yani maksimum şöyle 2-1.
Peki goller kimlerden gelir sence?
Yani çok fazla oy- oyuncuları bilmiyorum da yani he- herhangi bir oyunculardan gelir gollerden.
Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda? En çok neyi özlüyorsunuz? Keşke o günler geri gelse dediğiniz bir durum var mı dünya genelinde veya hayatınızda?
Ya, <laughs> öyle de bir şey yok ne bileyim. He, o geri gelse diyecek hiçbir şey yok. E, geçmiş niye geri gelsin ki? Arabam yoktu, atım yoktu.
Özlem olarak.
Arabam yoktu, atım yoktu. Hep yayan gidiyordum. Şimdi herkesin arabası var, atı var. Niye geçmiş ona özlem duyulur mu? Yayan yürümeye.
Peki geçmişte siz üzen bir durum oldu mu?
Vallahi hangi sahip ne bileyim. <laughs> He, şimdi
Peki hayattan tek bir dilek dileme hakkınız olsa neyi dilerdiniz?
hayırlı ölüm dilerim. Şimdi ben nasıl olsa öleceğim bir gün evvel he, hayırlı bir ölüm. Yani kimsenin elin ayağına kalmadan, sürünmeden güzel bir ölüm dilerim. <laughs>
Zengin olsanız ilk ne yapardınız?
Zengin olsam ilk ne yapardım? Büyük ihtimalle ailemi ilk başta aileme haber ederdim. Yurt dışına çıkardım büyük ihtimalle ya. Türkiye'den.
Asla affetmem, affetmem dediğiniz şey nedir?
İhanet. İhaneti asla affetmem.
Cennetin kapısında sizce ne yazar?
Cennetin kapısında sizce yazar.
Hoş geldiniz yazar herhalde bilmiyorum yani. Bir şey diyemiyorum tam.
Sizce elti ne demek?
Elti. Elti eee, aynı iki kardeşin evli olduğu eee bayanların birbirine elti diyor herhalde öyle diyebiliyorum.
Teşekkür ederiz. Cennetin kapısında sizce ne yazar?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bence.
Zengin olsanız ilk ne yapardınız?
Zengin olsaydım ilk fakirlere yardım ederdim.
Asla affetmem, affetmem dediğiniz şey nedir?
Asla affetmem dediğim şey vatanıma ihanetlik edenleri asla affetmem.
Sizce elti ne demek?
Ne?
Sizce elti ne demek?
Elti adamına göre değişir. Kimine göre bir arkadaş, kimine göre bir dost, kimine göre bir düşman.
Teşekkür ederiz. Cennetin kapısında sizce ne yazar?
Eee, hoş geldiniz cennete.
Asla affetmem, asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Eee bilmem ihanet.
Siz zengin olsanız ilk ne yapardınız?
Eee valla babama anneme para verdim.
Sizce elti ne demek?
Elti eee, işte eee, kocamın eee, kardeşinin eee, ye, şey eee, karısı.
Teşekkür ederiz. Cennetin kapısında sizce ne yazar?
Ne yazar kızım? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyor. Cennetin giriş kapısında o yazar yani. Adem Aleyhisselatü Vesselam da zaten ben bunu okuduydum dedi. Cennetten atıldıktan sonra o hatırladı böyle söyledi. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah şefaat ya Resulallah. Oldu teşekkür ederim.
Zengin olsaydınız ne yapardınız?
Fakir fukaraya ne varsa bütün e, onları e, onlara hizmet ederdim. Onların geçimini sağlardım ya.
Asla affetmem dediğiniz şey var mıdır?
Efendim?
A- asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Saygısızlık. Kişiye saygısızlık. En büyük e, affetmediğim e, mesele bu. Saygısızlığı hiç, saygısızlığa hiç tahammül edemem ya.
Peki teşekkür ederiz. Zengin olsanız ilk ne yapardınız?
Zengin olsaydım ilk fakir fukaraya yardım ederdim. Daralana, düşküne yardım ederdim. Ahiretim için bol bol ha para harcardım kızım. Hacca giderdim. Öyle.
Cennetin kapısında sizce ne yazar?
Cennetin kapısında La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazar.
Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Yok öyle ya. Allah, herkes Allah affeder affederse ben kimim ki affedeyim?
Sizce elti ne demek? Sizce elti ne demek?
Elçi bence bacı demek.
Teşekkür ederim. Zengin olsaydınız ilk ne yapardınız?
Ee, mu- yardıma muhtaç olanlara yardım ederdim.
Sizce elti ne demek?
Elti bilmiyorum.
Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Ya bana çok büyük bir şey yaptıysa ben onu affetmem. Budur bence.
Cennetin kapısına ilk ne yazar?
Allah mı? Bilmiyorum.
Doğalgaza gelen %38'lik zamla ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi neler söyleyeyim ki her şeye zam. Otobüs bileti de zamlanmış. 11 liradan 16,5 lira olmuş. Hiç haberimiz yok yani. Geçen ben bilet yüklerken haberim oldu. Yani böyle zamlar yapılıyor da halkın e, en azından bir bilgilendirmesi lazım değil mi? Doğalgaza zam yapıldı, şu yapıldı diye içten içe zam yapılıyor. Yani vatandaş olarak bayağı bir sıkıntıdayız yani.
Peki bu gelen zamların önüne nasıl geçilebilir?
Onların önüne nasıl geçilebilir?
Ne yapılması lazım?
Yani başımızdaki büyüklerin şey etmesi lazım işte bu geçim sıkıntısına göre asgari ücrete zam da vermediler. Maaşa senede bir zam veriyorlar. 6 aydan 6 aya doğalgaza, elektriğe, her bir şeye zam veriyorlar.
Peki e, erken seçime gidilmeli mi yoksa mevcut iktidar dönemini tamamlamalı mı?
Ya şimdi ye- benim düşüncem şöyle.
Sizin düşünceniz nedir?
Şimdi erken seçime de geçilse gene bir sürü masraf olacak. Şey edecek, yeni gelecek hükümet ne olacak? Daha mı iyi olacak? Daha mı şey olacak ama yani bu hükümetin kendini en azından bir toparlaması lazım. Yani gene seçim olsa da bir şeyin değişeceğini zannetmiyorum yani.
Peki teşekkürler sağ olun.